Büyüleyici bir dansçı, esrarengiz bir casus, tarihe geçen bir kadın. on beş Ekim bin dokuz yüz on yedi'de, tüm dünyanın gözlerini üzerine çeken ünlü dansçı Mata Hari, Paris'te kurşuna dizilerek idam edildi. Asıl adı Margaretha Geertruida olan bu Hollandalı kadın, sahnelerde egzotik danslarıyla şöhret kazanmıştı. Ancak Birinci Dünya Savaşı'nın karanlık günlerinde, adı casuslukla anılmaya başladı. Fransızlar, onun Alman gizli servisine bilgi sızdırdığını iddia etti. Mahkeme salonunda ise, hem büyüleyici bir sanatçı, hem de gizemli bir ajan olarak yargılandı. Suçlamaları kabul ettiği söylense de, birçok tarihçiye göre kanıtlar yetersizdi. Yine de karar değişmedi: ölüm cezası. on beş Ekim sabahı, gözleri bağlı halde kurşuna dizildi. Rivayete göre, son anında askerlerin gözlerinin içine bakarak dimdik durdu. Tarihin tozlu sayfalarını her gün birlikte aralıyoruz. Geçmişin bugüne nasıl yön verdiğini görmek için sen de bize katıl.